Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekliyle, lezzetiyle güzel bir kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz: oda sıcaklığında margarinimiz iki yüz elli gram, bir çay bardağı yüz yirmi beş gram yağımızı içine koyuyoruz. sekiz yemek kaşığı pudra şekerimizi içine ilave ediyoruz. altı kaşık Hindistan cevizimizi ilave ediyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Yağımızı güzelce ovduk ve kontrollü bir şekilde unumuzu bu şekilde almayayım. Unumuzla da yoğuruyoruz. Hamuru yoğurma işlemimiz bitti. Harika bir kıvam aldı. Hadi şeklini vermeye başlayalım. Ceviz büyüklüğünde yapmış olduğumuz kurabiyelerimizi biraz bastırıp ondan sonra şekillendiriyoruz. Kurabiyelerimizin de şeklini verdik. Fırına hazır. yüz yetmiş derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Şekliyle, lezzetiyle kurabiyelerim pişti. Fırından aldım. Şimdi şekillendireceğim, süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi e, böyle de yiyebilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Çikolatalı yaptım, süsledim. Antep fıstığı, ceviz üzerine pudra şekeri serptim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Lezzeti bir o kadar görüntüsünden güzel. E, deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bizi desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.